Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz katılım hakkı ve düşünce özgürlüğümüz. Bir insanın doğuştan sahip olduğu yaşamı için gerekli haklara temel hak denilir arkadaşlar. Bizim e, temel haklarımız nelerdir dersek, yaşam hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, e, haberleşme hakkı, barınma hakkı gibi haklarımızdır diyebiliriz. Bunları arkadaşlar biz zaten ilk ünitelerimizde işlemiştik temel hak ve sorumluluklarımızdan. Siz az çok bu konuya hakimsiniz arkadaşlar. Biraz daha ayrıntılı öğreneceğiz. Şimdi temel haklarımız devlet tarafından anayasa ile koruma altına alınmıştır arkadaşlar. Bir insanın güvenli, huzurlu yaşayabilmesi için bu haklarını kullanması gerekir. Temel haklarımızın olmadığı ya da ihlal edildiği, sınırlandırıldığı bir ülkede insanlar huzurla yaşayamaz arkadaşlar. İnsanların kendilerini <clears throat> alakadar eden konularda, kararlarda etkin bir şekilde yer almalarına da katılım denir arkadaşlar. Neymiş katılım? İnsanların kendilerini alakadar eden konu, karar, etkinliklerde etkin bir şekilde yer almasına katılım denilmiş. Bir örnek verelim. Kitabımızda da belirttiği gibi sizin okulda başkan seçimlerinde aday olmanız ya da oy kullanmanız arkadaşlar katılım hakkınızı kullanmanızdır. Kitabımızdaki madde altmış yediye bakalım. Anayasamızdan örnek vermiş arkadaşlar katılım hakkına dair. Vatandaşlar ne diyor bakalım. Vatandaşlar kanunda gösterilen şartlara uygun olarak seçme, seçilme ve bağımsız olarak veya bir siyasi parti içinde siyasi faaliyette bulunma ve halk oylamasına katılma hakkına sahiptir diyor arkadaşlar. Yine verdiğimiz örneği destekleyen bir şeyle seçimlerde aday olma ve oy kullanma ile ilgili anayasamızdaki maddeyi vermiş arkadaşlar kitabımız. Burada belirttiği üzere e, bu süreçte, yani seçim sürecinde etkin bir şekilde aday olma ya da oy kullanma hakkımız anayasa ile sabitlenmiştir arkadaşlar. Gelelim düşünce özgürlüğüne. Arkadaşlar kimsenin müdahalesi olmadan kendi fikir ve düşüncelerimizi özgürce paylaşmamıza da düşünce özgürlüğü denilir. Neymiş düşünce özgürlüğü? Kimsenin müdahalesi olmadan kendi fikrimizi özgürce dile getirmekmiş. Yine örneğimizi verelim seçimler üzerine. Okulda başkan seçimleri var ve bu başkan seçimlerinde aday olanların vaatlerini eleştirmemiz de düşünce özgürlüğümüze örnektir diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım kitabımızda düşünce özgürlüğü ile ilgili verilen anayasa maddemize.
Herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Her ne sebep ve amaçla olursa olsun kimse düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz, düşünceleri sebebiyle kınanamaz ve suçlanamaz. Az önce belirttiğimiz gibi anayasamızda da belirtilmiş arkadaşlar. Herkes kendi fikrinde e, özgürdür, kendi düşüncesinde özgürdür, istediğini düşünebilir ve kimse bu düşüncesinden dolayı suçlanamaz ve bu düşüncesini açıklamaya zorlanamaz arkadaşlar. Anayasamızda sabit, e, güvence altına alınmış bir özgürlüğümüz diyebiliriz. Fakat arkadaşlar, düşünce özgürlüğümüz anayasa ile güvence altına alınsa da sınırlı, yani sınırsız değildir arkadaşlar. Sınırlıdır. Nasıl derseniz, örneğin sınıfta diğer arkadaşlarımızı rahatsız etmeden ders dinlememiz gereklidir arkadaşlar. Yani kısaca söylemek gerekirse bizim özgürlüğümüz başkasının özgürlüğünün başladığı yerde biter arkadaşlar. Yani evde yüksek sesle müzik dinleme özgürlüğüne sahibiz ama alt komşumuzu ya da üst komşumuzu ya da karşı komşumuzu rahatsız edecek boyuttaysa o bizim müziğimiz, bu hususta bizim özgürlüğümüz biter arkadaşlar. Onların özgürlüğü başlar. Yani kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde özgürlüklerimizi yaşamamız gerekli arkadaşlar. Ve hepimiz günlük yaşantımızda yer aldığımız gruplarda düşüncelerimizi özgürce belirtiyoruz. Bizi ilgilendiren konularda da katılım hakkımızı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu bizim günlük hayatımızda zaten rutinimizde olan şeyler. Kitabımızdaki katılım hakkı ve düşünce özgürlüğüne ait örneklere bakalım arkadaşlar. Önce katılım hakkına ait örneklere bakalım. Ne diyor? Aile toplantılarına fikirlerimizi belirtmek için katılmamız bir katılım hakkına örnekmiş. Örneğin arkadaşlar, ailemizde bir toplanma oldu. Konuda ne diyelim? Tatil diyelim. Anne babamız, kardeşlerimiz bu tatil konusuyla ilgili toplandı. Bu konuda sizin de fikir belirtme hakkınız var arkadaşlar. Fikir belirtmek için bu toplantıya katılma hakkınız da var. Diğer bir örnek, sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına katılmamız. Sizin şu anda yaşınız bunun için çok müsait olmasa da ilerleyen yaşlarında arkadaşlar, yaşlarınızda e, bu tarz sivil toplum kuruluşlarına, neydi? Bir önceki ders görmüştük. Tema gibi ya da e, Kızılay gibi ya da Akut gibi e, kuruluşlarda çalışmalara katılma hakkınız var arkadaşlar.
Diğer bir örneğe bakalım. Seçimlerde aday olmamız, oy kullanmamız, referandumda oy kullanmamız. on sekiz yaşına gelmeniz gerekli tabii bu hakkınızı kullanabilmeniz için. Her bireyin arkadaşlar seçimlerde aday olma ve oy kullanma hakkı sabittir arkadaşlar. Düşünce özgürlüğümüzdeki örneklere bakalım. Arkadaşlarımızın yaptığı olumsuz davranışları eleştirmemiz diyor. Ee, örneğin arkadaşlar e, bir arkadaşımız başka bir arkadaşımızı kırıcı bir davranışta bulundu. Siz de bu davranışta eleştirme özgürlüğüne sahipsiniz. Ama tabii ki diğer arkadaşlarınızı rencide etmeyecek, rahatsız etmeyecek boyutta olmak kaidesiyle arkadaşlar. Diğer bir örneğe bakalım. Kantindeki eksikliklerle ilgili fikirlerinizi yetkililere iletmemiz diyor. Ee, örneğin bizim okulda bir problem olduğunda kantinle alakalı bu e, rahatsızlığınızı arkadaşlar kantin görevlisine ya da müdür yardımcısına ya da müdüre iletme gibi bir özgürlüğe sahipsiniz arkadaşlar ki e, zaman zaman görüyorduk zaten biz okulda böyle e, durumlarda siz kendinizi gayet güzel ifade edip bu özgürlüğünüzü kullanıyorsunuz. Az önce dediğim şey günlük hayatımızda düşünce özgürlüğümüzü kullanmamız durumuna örnek diyebiliriz. Diğer bir örneğe bakalım. Bir konu hakkındaki fikirlerimizi resim çizerek, şarkı söyleyerek dile getirmemiz. <coughs> Örneğin e, nedir? yirmi üç Nisan örnek verelim. yirmi üç Nisan'la alakalı kendi fikrimizi e, nasıl gördüğümüzü, örneğin işte sizin için e, çok mutluluk verici bir şeyse bunu bu şekilde resim çizerek dile getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin bir e, özgürlüğünüzdür. Düşünce özgürlüğümüze örnektir diyebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi birazcık da kitabımızda bulunmayan haklarımızdan bahsetmek istiyorum. Devlet tarafından güvence altına alınan haklarımızdan bahsedelim. İlk olarak kişi dokunulmazlığı hakkı diyebiliriz. Yani kısaca yaşama hakkı. Biliyoruz ki arkadaşlar herkesin yaşama hakkı vardır. Kimseye ve rızası olmadan tıbbi deneyler yapılamaz arkadaşlar. Ve kimse insan dışı muamele göremez. Her bireyin bu hakkı sabittir arkadaşlar. Diğer bir hakkımıza gelelim. Özel hayatın gizliliği hakkı. Herkes özel hayatına saygı hakkına sahiptir ve kimse bu gizliliğe dokunamaz arkadaşlar. Örneğin e, Bilgisayarım benim bir özel hayatımdır ve kimse arkadaşlar benim iznim olmadan bilgisayarıma dokunamaz. Bu eğer dokunursa da özel hayatın gizliliğine girer ve e, bir nevi suç işlenmiş olur arkadaşlar. Konut dokunulmazlığına gelelim. Kimsenin konutuna, evine girilemez, dokunulamaz. E, kanun dışı durumlarda arkadaşlar arama yapılamaz ve kimsenin eşyalarına dokunulamaz. Ne gibi kanunlar olur arkadaşlar? Örneğin bir mahkeme emriyle şüpheli bir durum var. Kişi şüpheli konumunda. Mahkeme emriyle arkadaşlar o kişinin evine girilebilir, evi aranabilir. Ama dediğim gibi bunun için kanunla desteklenmiş bir mahkeme emri olması gerekli. Gelelim eğitim ve öğrenim hakkına. Herkesin eğitim hakkı vardır arkadaşlar. Bir önceki dersi işlemiştik. Ee, neydi bizim zorunlu eğitim yılımız? on iki seneydi. İlkokul, ortaokul ve lise şeklinde. Kimse arkadaşlar bu haktan yoksun bırakılamaz. Ee, devlet okullarında da eğitim ücretsizdir biliyorsunuz. Eğitim yerleri de devlet gözetiminde belirlenen esaslara göre açılır. Ee, bu esaslara uygun değilse arkadaşlar bir eğitim yeri açılamaz. Gelelim sağlık hakkına. Herkesin sağlıklı bir çevrede yaşama hakkı vardır arkadaşlar. Çevreyi temiz tutmak, çevre sağlığını korumak hem devletin hem de vatandaşın görevidir. Devlet de arkadaşlar bu görevi yerine getirmek için sağlık ve sosyal kurumları, kuruluşları kurar arkadaşlar. Örneğin TEMA dedik. TEMA neydi? Bir e, sivil toplum kuruluşuydu. Çevreyi e, ağaçlandırmak için kurulan bir kuruluştu, değil mi? Ya da e, sağlık kuruluşlarından da hastane kurup e, vatandaşın sağlıkla ilgili ihtiyaçlarını karşılamak için, e, sağlıkla ilgili haklarını karşılaması için daha doğrusu bu tarz kuruluşlar kurar devlette arkadaşlar. Diğer bir hakkımıza geçelim. Seçme ve seçilme hakkı. on sekiz yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve seçilme hakkına sahiptir arkadaşlar. Şimdi haklarımızdan bahsettik. Devlet tarafından güvence altına alınan anayasayla haklarımızdan bahsettik. Şimdi arkadaşlar devlet tarafından yasayla güvence altına alınan düşünce özgürlüklerimiz, pardon, özgürlüklerimizden bahsedeceğiz. İlk olarak haberleşme özgürlüğü diyelim. Herkes haberleşme özgürlüğüne sahiptir arkadaşlar. Ve gizlilik esastır. Haberleşme engellenemez ve gizliliğine dokunulamaz. Örneğin iki kişi görüşme yapıyorsa bu görüşme kaydedilemez, dinlenemez arkadaşlar. Ee, bunun dinlenmesi yine suç teşkil eder.
Yerleşme ve seyahat özgürlüğü diyelim. Herkes yerleşme ve seyahat özgürlüğüne de sahiptir. Kanunun gerektirdiği durumlarda sınırlandırılabilir. Hemen günümüzden örnek verelim. Biliyoruz ki bizim seyahat özgürlüğümüz şu durumda, salgın durumunda birazcık kısıtlandırıldı, sınırlandırılma getirildi. Hatta engellendi. Ne oldu arkadaşlar? Sokağa çıkma yasağı geldi. Ayrıca şehirler arası seyahat hakkımız da engellendi, değil mi? Salgından dolayı. Bu tarz durumlarda arkadaşlar devlet e, bu özgürlüklerimizi sınırlandırma, hatta engelleme getirebilir. Ki yaşadığımız durumda ne kadar gerekli olduğunu da hep beraber gördük arkadaşlar. Din ve vicdan özgürlüğü diyelim. Kimse dinini açıklamaya zorlanamaz arkadaşlar. Dini görüşünden dolayı da suçlanamaz. Din ve ahlak eğitiminde devlet gözetimi altında verir arkadaşlar. Son olarak düşünce ve kanaat özgürlüğü diyelim. Yine arkadaşlar kimse düşüncelerini açıklamak zorunda değil. Kimse düşüncesini açıklamaya zorlanamaz. Düşüncelerinden dolayı da suçlanamaz arkadaşlar. Evet, her kişi doğduğu andan ölene kadar arkadaşlar temel hak ve özgürlüklere sahiptir ve bu haklar dünyanın her yerinde geçerlidir. Örneğin yaşam hakkı dünyanın her yerinde tüm insanlara tanınır arkadaşlar. Yani şöyle bir şey olamaz. Türkiye'desin, Türkiye'de yaşama hakkın var ama İngiltere'de yaşayamazsın gibi bir şey söz konusu değil. Dünyanın her yerinde yaşam hakkı tüm insanlara verilmiş bir haktır arkadaşlar. Sahip olduğumuz temel hak ve özgürlüklere dokunulamaz, devredilemez ve bu haklardan vazgeçilemez arkadaşlar. Yani örneğin ben eğitim hakkımı devrediyorum. Ben almayacağım, o alsın gibi bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar. Bu haklar devredilemez ve bu haklardan vazgeçilemez arkadaşlar. Ülkemizde temel hak ve özgürlüklerimiz anayasa ile güvence altındadır dedik. Fakat dünyada ne yazık ki bu hakların güvence altına alınmadığı ülkelerde mevcuttur arkadaşlar. Temel hak ve özgürlüklerimizden biri engellendiğinde ya da sınırlandırıldığında diğer temel hak ve özgürlüklerimizin de bir anlamı kalmayabilir arkadaşlar. Örneğin e, Sağlık sorunu yaşayan bir insan, sağlık hakkı engellendiğinde diğer haklarının olması pek bir önem sarf etmez diyebiliriz. Yani siz hastasınız ama sizin e, sağlık hakkınız engelleniyor. Gidip tedavi olamazsınız deniliyor. Yani bu durumda e, haberleşme hakkınız olsa çok da bir önem sarf etmez. Çünkü en önemli şey sağlıktır biliyorsunuz. E, bir kişi arkadaşlar temel hak ve özgürlüklerini bilmeli ve kullanmalıdır. Ülkemizde temel hak ve özgürlüklerimiz anayasa ile güvence altına alınmıştır demiştik. Fakat önemli bir nokta, yine değinmiştim daha önce ama e, yine anayasanın, belir, anayasanın belirlediği durumlarda arkadaşlar bu hak ve özgürlüklere sınırlandırma getirilebilir. Az önce de bahsettiğim gibi yaşadığımız salgın hastalıkla mücadelede bir takım haklarımız sınırlandırılmış ve engellenmiştir arkadaşlar. Devlet bu tarz durumlarda salgın hastalık olsun, savaş olsun, sıkı yönetim olsun, bu tarz durumlarda e, vatandaşın hak ve özgürlüklerini sınırlandırabilir, hatta engelleyebilirdi arkadaşlar. Bizim e, sokağa çıkma hakkımızın engellenmesi gibi ya da eğitim hakkımızın sınırlandırılıp evlerden uzaktan eğitime dönüştürülmesi gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. <coughs> Ee, çok önemli bir nokta daha var ki, burası çok önemli arkadaşlar. Buraya e, not alabilirsiniz. Ne dedik? Bizim güvence altına alınan anayasa ile hak ve özgürlüklerimiz sınırlandırılabilir dedik değil mi az önce? Ama her ne sebeple olursa olsun asla sınırlandırılamayacak, engellenemeyecek hak ve özgürlüklerimiz de var arkadaşlar. Yaşama hakkı, düşünce özgürlüğü, din ve vicdan özgürlüğü ne sebeple olursa olsun sınırlandırılamaz ve engellenemez arkadaşlar. Bu çok önemli, dikkat etmenizi istiyorum. Temel hak ve özgürlüklerimizin e, korunduğu ve kullanıldığı bir toplumda insanlar huzur ve güvenle yaşarlar arkadaşlar. O toplumda huzur ve güven hakim olur. Unutmayın, hatırlarsınız geçmiş dönemde İyonlardan bahsetmiştik. Birçok bilim e, öncüsü, e, bilimin öncüsü orada ortaya çıkmıştı. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? Orada demokratik bir ortamın olması, değil mi? Bakın, en eski zamanlarda bile bu hakimken günümüzde de çok önemlidir arkadaşlar. Bir toplumda huzur ve güvenin olması o toplum için çok önemlidir arkadaşlar.
Temel hak ve özgürlükler korunursa ne olur? O toplumda adalet ve eşitlik daha kolay sağlanır arkadaşlar. Ve ortam huzurlu ve güvenli olduğu için bireyler toplum için daha faydalı olur arkadaşlar. Yani insan kendini, yeteneklerini keşfeder, kendini daha faydalı hale getirebilir. Neden? Çünkü hakları ve özgürlükleri var. Bunları biliyor ve kullanıyor. İnsanın gelecek kaygısı olmaz ve vatandaş bilinci de oluşur arkadaşlar. Kafanız rahat, hakkınızı biliyorsunuz, özgürlüklerinizi biliyorsunuz, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu durumda sizin gelecek kaygınız olmaz ve daha iyi bir vatandaş olma yolunda ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu hak ve özgürlüklerin kısıtlandığı, sınırlandırıldığı ya da anayasayla güvence altına alınmadığı ülkeleri düşünelim. Yani e, yaşama hakkına sahip olduğundan emin olmadığı için bir kişi gelecek kaygısı oluşur, değil mi? Yarın başıma ne gelecek, işte hastalanırsam sağlık hakkım yok, sağlık hizmeti alamayacağım gibi endişelerle sürekli bir gelecek kaygısı içerisinde olur. Ve ne kendisine faydası olur o kişinin ne de vatanına, değil mi? Bu durumda arkadaşlar hak ve özgürlüklerimizde insanlar arasında birlik, beraberlik ve eşitlik de sağlanır. Bu da toplumsal huzur için çok önemlidir diyebiliriz. Sivil toplum kuruluşları da insanlara daha faydalı hizmetler sağlayabilir arkadaşlar. Bunlar da bizim hak ve özgürlüklerimize sahip olmamızın ne kadar önemli olduğunu belirten durumlar diyebiliriz. Arkadaşlar, yetişkin bireyler gibi çocukların da katılım hakkına ve düşünce özgürlüğüne sahip olduğunu da bilmemiz gerekli. Ben bir yetişkinim, benim katılım hakkım var, düşünce özgürlüğüm de var. Benim gibi sizlerin de var arkadaşlar. Buna, e, bu bilince sahip olmanız gerekli. Yetişkinlerin de arkadaşlar çocukların fikirlerini dinleme, düşüncelerini, fikirlerini dinleme ve ciddiye alma sorumlulukları vardır arkadaşlar. Yani e, evde ya da işte okulda örnek verelim. Siz bir fikir sunduğunuzda sizi bir yetişkin olarak benim dinleyip ciddiye alma sorumluluğum var. Size karşı bu hususta sorumluyum arkadaşlar. Ben gibi her yetişkin, her büyüğünüz de bu sorumluluğa sahiptir. Ve arkadaşlar bu durum Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme'de belirtilmiştir. Aslında bu durum e, uluslararası bir sözleşmede geçen, belirtilen bir husus arkadaşlar. O kadar önemli.
Bu durum evde de geçerli çocuklar. Çocuklar ailenin bir parçasıdır ve ailede alınan kararlar onları da ilgilendirir arkadaşlar. Yani sizlerin, sizler ailenin bir parçasısınız ve ailede alınan kararlar sizleri de alakadar ediyor arkadaşlar. Ve bu hususta katılım hakkınız da var, düşünce özgürlüğünüz de var arkadaşlar. Çocuk haklarına dair sözleşmede belirtildiği gibi her çocuk kendisini ilgilendiren konularda düşüncelerini belirtmekte özgürdür arkadaşlar. Ve böyle bir hakkı vardır. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Hoşça kalın.